Kayda çıkmasın bir saniye. Tabii. Tamam, kapat. Uğur abi istiyorsun ya. Bazen kafanı şöyle sola çevirebilirsin. Kamera sırtındayken seni net görsün.
Herkese mutlu günler sevgili Samsun Canlı Haber izleyicileri. Samsunspor yarın saatler 20.45'i gösterdiğinde Hamrun ile karşı karşıya gelecek Samsun 19 Mayıs Stadyumunda. Karşılaşma öncesi ise Samsunspor son antrenmanlarını Nuri Hasan tesislerinde gerçekleştiriyor ve bu kapsamda ise taktik ağırlıklı bir antrenman gerçekleştiriyor. Samsunspor'un konferans liginde ise 6 eksiği bulunuyor. Sakat oyuncular, Sosa gibi oyuncular ki onun dışında ise statü gereği Ndiaye yine forma giyemeyecek oyunculardan. Konferans Ligi'ne dönecek olursak Samsunspor Konferans Ligi'nde iki karşılaşma gerçekleştirdi. Bu karşılaşmaların biri deplasmanda Varşova'ylaydı. Varşova'yı 1-0 yendi Samsunspor. Ardından ise sahasında Dinamo Kiev ile karşı karşıya geldi. O karşılaşmadan ise 3-0'lık net bir skorla galip ayrıldı taraftarının desteğiyle. Tabii ki Samsunspor taraftarı da günler öncesinden hazırlıklarını gerçekleştirdi. Tribünde güzel bir gösteri gerçekleştirecekler. 90 dakika boyunca da takımlarını destekleyecekler. Onun haricinde antrenmana geçecek olursak güzel bir antrenman gerçekleştirecek Samsunspor takımı ve tabii ki buna da değinelim. Birkaç saat önce ise teknik direktör Thomas Reis ve Samsunspor'un önemli kanat oyuncularından Emre Kılınç da açıklamalarda bulundu. Teknik direktör Thomas Reis rakibin zorlu olduğunu, zor bir karşılaşma olacağını ancak sahada ellerinden gelen mücadeleyi yapıp hem ülke puanına katkı sağlamak istediklerini hem de dediğimiz gibi Samsun taraftarını mutlu etmek istediklerini söyledi. Keza yine kanat oyuncusu Emre Kılınç'ın açıklamalarına da değinecek olursak o da evet, kağıt üzerinde belki kolay bir karşılaşma gibi gözükebilir ancak zorluğunu biliyoruz. Bu bilinçle sahaya çıkıyoruz. Taraftarımızın desteğini de bekliyoruz dedi tecrübeli futbolcu. Onun haricinde ise bugün de gazetemizde çıkan Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen'in açıklamaları vardı. Yine kendisi de aynı şekilde belirtti. Kağıt üzerinde ne kadar üstün de görünsek biz aynı ciddiyetle sahaya çıkıp galip gelmek için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Ve tabii ki burada taraftarımıza da büyük iş düşüyor demişti. Başkan Vekili Bilen, taraftarımızı da tribüne bekliyoruz demişti. Bu kapsamda ise Samsun 19 Mayıs Stadyumunda yarın saatler 20.45'i gösterdiğinde taraftarın da güzel bir koreografi yapacağını şimdiden sizlere söylemiş olalım. Antrenmana biraz dönecek olursak kameraman arkadaşım Dursun'dan da isteyeyim.
Antrenman da güzel bir şekilde devam ediyor ancak Samsunspor'un 6 eksiği bulunmakta. Bu 6 eksik dışında tüm takım çalışmalarına devam ediyor. Tabii ki dikkat çeken oyuncular Musaba, Drongelen, Satka, Holse ve Marius diyebiliriz sizlere. Çünkü bu oyuncular son haftalarda sergiledikleri performans, attıkları goller ve asistlerle dikkat çeken oyuncular. Musaba ve Drongelen ise geçen hafta Süper Lig'de Konyaspor karşılaşmasının sona ermesiyle birlikte haftanın en iyi oyuncuları arasında yer almıştı. Keza yine Okan Kocuk'a da, file bekçisi Okan Kocuk'a da biraz parantez açmak istiyoruz. Samsunspor'un uygulamasından ise maçın yıldızı Okan Kocuk olarak seçilmişti. Yine Avrupa karşılaşmasında da file bekçisi Okan Kocuk yine kaleyi koruyan isimler arasında olacak ve ilk 11'de sahaya çıkacak futbolcu. O da yine aynı bilinçte, milli ruh bilincinde sahaya çıkacağını belirtmişti ve ellerinden gelen mücadeleyi yapacaklarına değinmişti. Takım ısınmanın ardından taktik ağırlıklı antrenmanlarına devam edecek ama şuna da bir parantez açalım. Az önce ise Uğur Işılak, ünlü sanatçı Uğur Işılak da buradaydı. Hem bir klip çektiklerini belirtti hem de takıma önemli karşılaşma öncesi başarı dilemek istediklerini söyledi. Nitekim o da futbolculara başarı diledi. Ardından ise açıklamalarda bulundu. Detayları yine samsungazetesi.com'dan bakabilir, takip edebilirsiniz diyelim sizlere. Evet, tabii ki artık son hazırlıklar, son karşılaşma, artık saatler tutuldu diyebiliriz. Bu antrenmanın ardından takım dinlenecek maç saatine kadar, yarın saatler 20.45'i gösterene kadar. Onun öncesinde ise teknik direktör Thomas Reis da son taktiklerini artık takımına veriyor. Tabii bir yandan takım teknik direktör Thomas Reis'in yanında ve taktik ağırlıklı antrenmanlarını gerçekleştirecekler. Baktığımızda ise kale tarafına baktığımızda ise kaleci antrenörüyle birlikte kaleciler de çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Dediğimiz gibi Samsun 2'de 2 yaptı Avrupa Konferans Ligi'nde. Şimdiki hedefi ise 3'te 3 yapmak ve son 24 takım arasına girebilmek. Bu galibiyetle Hamrun karşısında alacağı galibiyetle birlikte ise Samsunspor ilk 24'ü garantilemiş olacak Konferans Ligi'nde. Bu da onun için önemli bir başarı olacak. Evet, yavaş yavaş tabii ki antrenman devam ediyor ancak bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğimiz gibi Samsunspor sahadan galibiyetle ayrılmak istiyor. Yarın akşam Samsun 19 Mayıs Stadyumunda taraftarının desteğiyle birlikte, gönül tabii ki de Samsunspor'dan yana. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Hak edenin kazandığı ve Samsunspor'un kazandığı bir karşılaşma olur diyelim ve şimdilik yayınımızı sonlandıralım. Hoşçakalın, iyi akşamlar.